Gözde İzmir Hastanemizden mutlu, huzurlu, sağlıklı günler dileyerek bugünkü yayınımıza hoş geldiniz demek istiyoruz. Evet, bugün sizlere hastanemizin radyoloji kliniğini tanıtmak istiyoruz biraz. Ve konumuzun uzmanı, hastanemizin değerli radyoloji uzmanı Sayın Eren Özer hocamız yanımızda.
Evet.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Radyoloji kliniği hastanelerin en önemli kliniklerinden biridir. Biz de İzmir Gözde Hastanesi olarak görevimizi bu konuda en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz ama aslında ne gibi hizmetler sunuyoruz tüm detayları bugün bizi izleyenlere anlatmanızı rica ediyorum ama bundan da önce kısaca sizi, uzmanlığınızı ve yaptığınız çalışmaları biraz anlatmanızı rica ediyorum.
Tabii. Hı hı. Tabii adım Eren Özer. Özel İzmir Gözde Hastanesi'nde radyoloji hekimi olarak, tek hekim olarak şimdilik çalışıyorum. 2004 senesinde Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinden doktor olarak, 2014 senesinde de 9 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesinden uzman hekim olarak mezun oldum. Yaklaşık bir senedir Özel İzmir Gözde Hastanesi'nde hizmet vermekteyim. Radyoloji birimimizde röntgen tetkiklerinin yapıldığı bir katımız var, eksi ikinci kat.
Evet. Hı hı.
Orada teknisyen arkadaşlarımız çalışıyorlar ve bu çekilen tetkikler veya elde ettiğimiz tetkikleri ben yorumluyorum.
Hı hı. Evet.
Benim polikliniğim 3. katta ultrason ve Doppler ultrasonografi polikliniğinde ağırlıklı olarak ultrason ve Doppler ultrason üzerine hastalarımızı muayene ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
İlk önce röntgen katından bahsedeyim. Eksi ikinci katı, eksi ikinci kat.
Evet. Hı hı. Evet, radyoloji kliniği deyince aklımıza neler gelmeli?
Evet.
Biz burada neleri bulabiliriz ve hastanemizde nasıl hizmetler sunuyoruz?
Hı hı. Evet. O zaman şöyle diyelim, yani radyoloji nedir?
Evet.
Radyoloji çeşitli fizik prensiplerine dayanarak bazı yani çok çeşitli makinelerle görüntülerin elde edilmesi ve bunların yorumlanmasıdır.
Hı hı. Evet.
Görüntüleme elde edilmesi de tabii ki büyük oranda anatomi, yani insan anatomisiyle ilgili, birebir ilgili bir bilim dalıdır.
Hı hı. Evet.
Son yıllarda artan girişimsel radyolojiyle beraber bunun tanı koyma aşamasında, yani radyolojinin tanı koyma aşamasına ek olarak tedavi yöntemleri de oldukça gelişmiştir ve çeşitlidir diyelim.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şimdi bizim Özel İzmir Gözde Hastanesi'nde eksi ikinci katta yapılan röntgen tekniklerinden veya bazı işlemlerden bahsedelim. Burada genel olarak halk arasında bildiğimiz X ışını veya X-ray ile çalışan makinelerimiz var.
Evet, lütfen. Hı hı. Hı hı.
Direkt radyografiler var. Bir de tomografi cihazımız var. Direkt radyografiler Genelde insanların da bildiği hani ortopedik
Evet.
tetkiklerin yapıldığı veya akciğer filminin, hani kabaca söylüyorum, baştan aşağı bütün vücudun röntgen tetkiklerinin yapıldığı bir bölüm.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ayrıca kadın hastalıkları birimi tarafından veya polikliniği tarafından histerosalpingografi dediğimiz iç genital organların, kadın üreme organlarının görüntülenmesini sağlayan bir tetkikimiz var.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Onu da kadın hastalıkları doğum uzmanları eşliğinde yapılıyor. HSG tetkiki. Onun dışında dediğim gibi tomografi cihazımız var.
Evet.
Onda kontrastlı veya kontrastlı tetkikler yapılabiliyor.
Hı hı.
Bu katta daha çok teknisyen arkadaşlarımız çalışıyor. Onların elde ettikleri görüntüleri de ben yorumluyorum.
Hı hı.
Kendi katımda ise yine belli başlı hemen hemen tüm ultrason ve Doppler ultrason tetkiklerini yapmaktayım.
Evet.
Bunlar da yine baştan ayağa hani çeşitli poliklinikteki çalışan doktor arkadaşlarımızın istediği ultrasonlar var.
Hı hı. Hı hı.
Yani en basitinden tiroid ultrasonu, baş boyun ultrasonu diyelim veya şah damarları, hani halk arasında şah damarları diye bilinen karotis sisteme ait damarların görüntülenmesini içeren tetkikler.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yine batın ultrasonografisi, karın bölgesi. Yine ekstremiteler dediğimiz kollar ve bacaklardaki bütün damarların görüntülenmesi ki ağırlıklı olarak mesela venöz yetmezlik, varis hastalıkları, o tür hastalıkların tanısının konmasında gerekli olan tetkikleri yapmaktayız.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, hastalıkları. Evet. Ne kadar güzel ki bunların hepsi, bu saydıklarınızın İzmir Gözde Hastanemizde hepsi bir arada aynı zamanda eş zamanlı olarak gerektiği durumlarda yapabiliyoruz.
Hı hı. Yep.
Tabii ki radyolojinin önemi hastalıkların tanısında ilk adımlardan biri, en önemli adımlardan biri. Ve bu tanı konduktan sonra doğru tedavi teknikleriyle uzmanlarımızla birlikte yol aldığımızda tedavi edebiliyoruz başarıyla, değil mi?
Evet. Hı hı. Evet. Evet, yani tanı ve tedavi artık radyolojinin içinde bazı yerlerde radyodiagnostik diye geçer.
Hı hı. Evet.
Çoğu yerde radyoloji kliniği olarak geçer. Yani tanı ve tedavi yöntemlerini içeren bir bilim dalıdır. Tanıda önemli bir yeri vardır.
Hı hı.
Özellikle insan anatomisinin görüntülenmesi ve bunun tanıya katkı sunması açısından çok önemli bir yeri vardır. Radyologlar da genelde Türkiye'de ultrasonografi ve Doppler kliniklerinde çalışır. Bizim burada da öyle.
Hı hı.
Onun dışında tomografi, MR ve diğer görüntüleme yöntemlerinin raporlarını da radyoloji doktorları yorumlar ve onaylar.
Evet, gerçekten çok önemli bir göreviniz var.
Öyle diyebiliriz. Hı hı.
Elinize emeğinize sağlık diyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Nice başarılı günler olsun inşallah.
Çok sağ olun.
Sağlıklı günlerde tekrar güzel sohbetler yapalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Umuyorum ben de öyle olur. Teşekkür ediyorum.